Sevgili izleyiciler, bu haberi dikkatle dinleyin çünkü Almanya'da elektronik sigara içen 15 yaşındaki iki çocuk hastanelik oldu. Çocuklar hastanede tedavi altına alındı. Almanya'da elektronik sigara kullanımı ilkokul çağına kadar ilerledi. Duisburg kentinde 15 yaşındaki iki çocuk içtikleri elektronik sigaradan rahatsızlanıp hastaneye kaldırıldı. Medyada yer alan habere göre Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yaşanan bu olayda çocukların içtikleri elektronik sigaralarda yarı sentetik kanabinoid ve HC maddesi bulunuyordu. Polis çocukların elektronik sigaraya bir akranı vasıtasıyla sahip olduklarını aktardı. Açıklamada kullanımdan sonra çocukların ciddi sağlık problemleri yaşadığı ve okul yönetiminin çağrısıyla olaydan haber olunduğu aktarıldı. Çocuklar gözlem için en az 2 gün götürüldükleri klinikte kaldı. Açıklamada yine 3. çocuğun ailesine de teslim edildiği belirtildi. O daha hafif semptomlarla atlatmış. Yarı sentetik olan kanabinoid ve HC maddesi özellikle gençlerde ciddi sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Bunun için dikkatli olmak lazım. Siz de çocuklarınıza bunu kullandırmayın. Yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.